Çalar şarkı fonda poçi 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 pow. Tüm gece piyasa kafam çok iyi çok iyi çok iyi çal. Beatler fonda kafam gibi bomba. Hatunu gördüm dedim hayat onda. Poçi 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 pow. Jeff Redd organize baba bomba. Eskiden yıldız kayarken dilek dilerdim. Yıldız benim artık. Bu rapçiler harbiden de kep hep. O yüzden ben de kolpadayım. Eller sağdan sola, salla sağdan sola. Tüm Türkiye ses ver. Ses ver. Soldan sağa.
Bütün eller sağdan sola, bütün herkes sağdan sola, s**lar soldan sağa. Ha, kuralları bileceksin. Kim olduğumu sor onlara, biraz torunlara. Benim forma 10 numara. Ha, rütbeni bileceksin. Onlar konuştu, baba yaptı. Onlar ne derlerse desinler. Gezdik birazcık seni gördük, senin triplerini yesinler. Abisinin kardeşi Faça Furkan, bastım size hem de ilk turdan. Hadi buradan senin gidişlerini yesinler. Latte, N'Golo N'Golo, Kante, gülüşüm sahte, sahte, N'Golo N'Golo, Kante. Gelin konsere hadi çıldırın, gelin poz verin bana çıldırın. Yapıştım koltuğa Ali Koç gibi, tek çaremiz Aziz Yıldırım. Bütün eller sağdan sola,
Salla sağdan sola.
Soldan sağa.
Poçi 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 pow. Çalar şarkı fonda poçi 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 pow. Tüm gece piyasa kafam çok iyi çok iyi çok iyi çal.